Merhaba arkadaşlar. Aşk Tanıtım kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yeni videolarla karşınızdayım. Şimdi hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzelleri hikayeli kadının yutularından olan Burcu yeni muhteşem görüntülerle geldim. Kendinizde kanalınızda birbirinden güzel muhteşem fotoğraflar kanalı Instagram görürsünüz. Bekler sizi yedim. Özel video hazırladım. Ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizleri en iyi paylaşımlardan anında ve hiç haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ziyaret edip kanala abone olup bildirimleri açmayı yorum yapmayı beğeni atmayı unutmayın kanalımdaki diğer videolara da göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.